Şekildeki ideal kaynak bağlantısı geçerli midir? Hangi kaynaklar güç üretiyor, hangi kaynaklar güç harcıyor? Devrede üretilen güçlerin toplamıyla harcanan güçlerin toplamı eşit midir? Şimdi bağlantımız geçerlidir demişiz. Nasıl oldu bu? I eşittir 8 amper. Çünkü buradaki bağımsız akım kaynağı 8 amperlik bir akım göndermek istiyoruz. Buna tamam dedik. Şimdi gerilimimize bakalım. Şurası artı eksi. Şu şekilde geldiğimiz zaman bakın bunun eksisinden girdik. Bunun artısından girdik. Dolayısıyla bunların yönleri ters demektir. O halde 30'dan da 10'u yani büyükten küçüğü çıkartmak suretiyle gerilimimizi 20 volt olarak bulmuş oluruz. Şimdi şuradaki 30 voltun yani şuradaki bağımsız gerilim kaynağının harcamış olduğu güç, üzerindeki düşen gerilim 30 volt, geçen akım da 8 amper olduğu için 240 watt pozitif olduğu için bu güç harcıyor demektir. Çünkü buradan gelen 8 amper şuradaki 30 voltun artı kısmından girdiği için bununkisi artı olmuş oldu. Şimdi 10 voltluk bağımsız gerilim kaynağının gücünü hesaplayalım. Burada nasıl oldu? Bunun değeri 10, üzerinden geçen akım da 8 amper olduğu için 80 watt. Bu eksilik nereden geldi? Buradaki 8 amper bu gerilim kaynağının eksi ucundan girmiş olduğu için eksi 80 watt olmuş oldu. Bunlar pozitif çıktığı zaman güç harcıyor demekti. Negatif çıktığı zaman ise güç üretiyor demektir. Şimdi şuradaki 8 amper nasıl oldu? Bunun üzerinde düşen gerilim 20 volt. Akımı da zaten 8 olduğuna göre çarptık. Eksi 160 oldu. Peki şimdi bu eksilik nereden geldi? Şuradan baktığımızda bakın burası artıya eksi, bu da eksiye artı. Dolayısıyla burada 20 volt var. Yani şurası artı, burası eksi olan bir 20 volt var. Şuradaki 8 amper de bunun eksi kısmından girdiği için buradaki gücümüz de eksi olmuş oldu ve dolayısıyla bunun negatif olması sebebiyle bu da güç üretiyormuş. Üretilen güçlerin toplamı 160 ile 80'i topladığımız zaman 240 watt, harcanan da 240 watt olduğu için her ikisi birbirine eşitmiş. Şimdi gene aynı soru, bu da aynı devre, tek fark burasının eksi artı olması. Öncekinde burası artı, burası eksiydi. Şimdi buradaki bağlantı geçerli midir diyor. Evet, geçerlidir. Nasıl yaptık? Buradaki bağımsız akım kaynağı 8 amper veriyor. Fakat buradan geldiğimizde buradaki gerilim kaynağının artı ucundan girdik. Buradaki gerilim kaynağının da artı ucundan girdik. Aynı uçlardan girmiş olduğumuz için bunları topladık ve gerilimimiz 30 artı 10'dan 40 volt olmuş oldu. Şimdi şuradaki 30 voltun Gücünü hesaplayalım. Gerilimi 30, geçen akım da 8 amper. Bu amper şu şekilde gelip artı kısmından girdiği için bu artı 240 watt, pozitif olduğu için bu güç harcıyor demektir. Şuradaki 10 volta bakalım. Buradaki 8 amper, buradaki 10 voltun pozitif kısmından girdiği için 10 ile 8'i çarptık 80 watt. Bu da pozitif olmuş oldu. Pozitif olması hasebiyle güç harcıyor demektir. Geldik şimdi buna. Bu da 8 amperde eksi 40 çarpı 8'den eksi 320 watt, yani güç üretiyor oldu. Şimdi peki bu eksi nereden geldi? Buradan bakın artıya artı olduğu için şurası artı, burası eksi olmuş oldu. Şimdi buradaki 8 amper kendi üzerinde düşen 40 voltun eksi ucundan girmiş olduğu için burası da eksi olmuş olur. Üretilen güç burada 320 watt, harcanan da 240 ile 80'in toplamından gene 320 watt. Bunlar birbirine eşit çıkmış oldu.